Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Suudi Arabistan'a elektronik vize telefon üzerinden nasıl alınır? Kısaca sizlere onu anlatmak istiyorum. Öncelikle k s a visa nokta s a sitesine giriyoruz. Bu sitede alacağımız vizenin amacını seçiyoruz. Ziyaret amaçlı istiyoruz. Ondan sonra burada göründüğü şekilde daha detaylı bilgi istiyor. Ee, burada da biz Umre vizesi olduğunu belirtiyoruz ve ülkemizi belirtiyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. Devam ediyoruz. Sonrasında elektronik vize seçeneği geliyor. Bunu apply ediyoruz. Hali hazırda mevcut vizeniz varsa buradan devam edebilirsiniz diyor. Vizeniz yok. Bu kısmı kapatıp devam edebilirsiniz yeni vize başvurusuna. Ülkemizin bilgilerini, ondan sonra kendimize ait bilgileri seçiyoruz. Vizemizi hangi periyotta istiyoruz, kaç gün kalacağız onu belirtiyoruz. Ee, tahmini gidiş tarihimizi seçiyoruz. Bu alanda yaşadığımız ülkeyi seçiyoruz. Yaşadığımız seç-, e, şehri seçiyoruz. Nasıl gideceğimizi belirtiyoruz ve hangi havalimanına gitmeyi planladığımızı burada söylüyoruz. Sonra burada kişisel bilgilerimizi, isimleri, ismimizi, telefon numaramızı, mail adresimizi, e, cinsiyetimizi gibi kişisel bilgilerimizi buraya girip ilerle seçeneğine tıklıyoruz. Burada iş bilgilerimizi soruyor, doğum günümüzü soruyor. Bunları da doğru bir şekilde girdikten sonra devam ediyoruz. Niye ziyaret etmek istediğimizi tekrar sordu. Ümre, Ümre seçeneğini belirledik ve burada bir, e, fotoğrafımızı istiyor. Bu fotoğrafımız mümkünse, e, pasaportta kullandığımız fotoğraf olması sorun çıkmaması adına daha uygun olacak. Ondan sonra pasaport bilgilerimizi buraya giriyoruz. Yine hangi ülkeden aldığımızı, hangi ülkeye ait olduğunu, burada da doğum yerimizi giriyoruz. Pasaportun geçerlilik tarihini, alındığı tarihi ve ne zaman sona ereceği gibi bilgileri bu ekrana girdikten sonra ilerle seçeneğine tıklıyoruz. Pasaport numaramızın hatalı olduğunu söyledi. Ben uydurma bir numara giriyorum ve devam ediyorum. Fot-, pasaportumuza ait fotoğrafı istedi. Pasaportumuzun o kişisel bilgileri barındıran ilk sayfasının resmini çekip buraya yüklüyoruz. Ee, ondan sonra adres bilgilerimizi istiyor. Adres bilgilerimizi de do-, doğruladıktan sonra ilerle diyoruz. Ee, şartları kabul et ve devam et seçeneği geliyor. Şartları okuyup devam et diyebiliriz.
Ondan sonra girdiğimiz bilgileri tekrardan kontrol etmemizi söylüyor. Bu aşamadan sonra e, ödeme kısmına geçecek. Bilgilerimizi kontrol edip doğruluğundan emin olduktan sonra OK diyoruz ve ilerliyoruz. Burada e, sağlık sigortası bölümü var. E, bunları e, no seçeneğini işaretledikten sonra uygun bir sigorta seçiyoruz. Burada ben en düşüğünü seçtim fakat e, vize hata verdi. yedi buçuk dolarlık olanını seçtikten sonra vize onaylandı. Böyle bir seçeneğimiz de var. İşte e, son durumda yüz dokuz buçuk dolara bir e, elektronik vize e, başvurumuz tamamlandı. Ödeme kısmına geçiyoruz. Kart bilgilerimizi yazıp ödüyoruz. Unutmayın, onaylanan vizeniz mail adresinize gelecek. Şimdiden hayırlı yolculuklar. Allah kabul etsin.